Hava ayaz mı ayaz, ellerim ceplerimde, bir türkü tutturmuşum, duyuyorsun değil mi?
Artık temizlik işinden yeter.
Hey kül kedisi, bırak şu temizlik işlerini ya, gel hadi iki türkü tıngırdatalım beraber ha. Gelirken de iki çay getirsene bana oradan.
Yata yata bir hal oldum. Buraları kim temizleyecek? Yatmaktan hala sıkılmadın mı?
Aman yatmaktan sıkılınır mı be? Bak ne güzel karantinalarda var, boş boş evde oh, akşama kadar yatıyoruz. Daha ne istiyorsun? Gel hadi.
Prensim geldi kurtarsın sen gör bak.
Hop cırcır böceği, cırcır böceği. Bu şekilde e- ezemezsin. Bırak artık e, kül kedisini. Ezme, ez, ezemezsin artık, ben varım. Keloğlan var.
Oo, Keloğlan hoş geldin. Gel otur. Şimdi bize kül kedisi birer çay getirecek. Beraber karşılıklı içelim ya.
Hayır, kül, kül kedisini ezdirmem sana. Ben getireyim sana çay.
Sen bana çay getireceksin.
Keloğlanım ya.
O da olur.
Sen beni kurtarmaya gelmiştin. Keloğlanım ya.
Durduk. Durduk. Ee, kül kedisinden devam ediyoruz. Kül kedisine şu cümleyi veriyorum. Kül kedisi onu söylüyor ve de- devam ediyor. Derlemek, toparlamak benim işim. Çekilin şuradan.
Derlemek, toparlamak benim işim. Şuradan.
Onu zaten biliyoruz ya.
Ya kül kedisi, ben sana yardım etmek istedim ya.
Bilmediğimiz bir şey söylesene.
İki bardak çay ben senin için getireyim dedim. Sen de bana çekil diyorsun. Yardım etmek istedim ben sana.
Bu benim görevim. Ben kendi görevimi yaparım. Lütfen Keloğlan. Sen beni kurtar artık şu işten.
Cırcır böceği, sen hangi şarkıyı söylüyorsun?
Allah Allah, kurtarılacak neyin var ya? Şu ayaz havada ne güzel evin içinde kulübede yaşıyorsun, gidiyorsun. Daha ne istiyorsun? Sana türkü söyleyen bir Ağustos böceği de var burada. Oo, sen de çok şey istiyorsun ya.
Hangi türküydü Ağustos böceği? Neyi söylüyordun sen? Sanki çok güzel bir parçaydı o.
Siz ne isterseniz ben onu söylerim.
Ha. Hava ayaz mıydı?
Hangi şarkıyı? Keloğlan, hadi senin şarkıyı mı söylesek acaba?
Yapar mısın bana bir güzellik? Hadi bakalım.
Yaparım. Hadi bakalım, yeter ki sen iste.
Heh, hadi.
Ben bir garip Keloğlanım, eşeğimin yok falanı, işim gücüm doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı.
Garip Keloğlanım, eşeğimin yok falanı, tüm gücüm ben
Yeter artık, ben de iş yapmıyorum. Ben bir garip Keloğlanım, eşeğimin yok falanı.
eşeğimin yok falanı, gel gel kül kedisi.
İşim gücüm doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı.
Yalanı, dararararam, tararariram.
Sana yeter bu kadar.
Burada bitti.
Teşekkür ederiz. Burada bitti.
Teşekkür ederiz. Harikaydınız.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Bir grupça alkışlayabilir miyiz? Dört numaralı odayı.